Merhaba arkadaşlar, ben Akil AĞAÇDİKEN. Yaklaşık 11 yıldır izcilik, 6 yıldır da arama kurtarma içindeyim. Sizlere konumuzu bahsetmeden önce aslında tanışacağımız olduğunu bilerekten arkadaşlarımın kendisini tanıtmasını istiyorum. Tanıtır mısın kendini?
Ben Elif AYDIN, dağcılıkla uzun süredir ilgileniyorum. Bu konuda da işte dağlar hakkında konuşmak veyahut da dağcılık hakkında size verebileceğim birkaç bilgi olmuş olması beni çok mutlu edecekti. Teşekkürler.
Merhaba gençler. Bildiğiniz gibi ben Karip CANKAN. Ben de siz gençlere amatör fotoğrafçılıkla uğraşıyorum. Sizlere köyde yaşanan, bölgede yaşanan olayları fotoğraf diliyle sizlere anlatmak, sunmak. Bu kadar.
Aslında burada bulunmamızın sebebi de bir nevi aslında üzücü olarak da dünyanın yaşamış olduğu bir pandemi süreci. Bildiğiniz üzere Covid-19 virüsünün tüm dünyaya yayılması ve pandemi kurallarının başlamasından sonra çok sık insanlar bir araya gelemiyor. Biz de bu yüzden Seyitören Köyü'nde yapılan, aslında üçüncüsü yapılacak olan gençlik toplantısının iptali yüzünden buradan size ulaşmak istedik arkadaşlar.
Evet.
Gelseydik neler olacaktı? Arama kurtarma eğitimleri, dağcılık, ilk yardım, ondan sonra çeşitli hatta yaş gruplarına göre oyunlardan yüz boyamaya kadar aslında birçok hayal gücüne bağlı olarak eğitimler ve aktivitelerimiz olacaktı. Kısmet bu yıl olmasa bile belki ilerleyen yıllarda bunu yapabiliriz. Garip abi, nereden geldi aklına bu gençlik toplantısı?
Gençlik toplantısı Akil Bey, işte biz köyde yaşıyoruz.
Hı hı.
Bizim köy 120 hane. Yaklaşık 450 hanede İstanbul'da, büyükşehirde yaşıyor. Bunlar bir araya gelemiyorlar, görüşemiyorlar. Türkiye'nin dört bir tarafında okuyan gençler var üniversitede. Bunlar sömestr tatilinde gelip köyde buluşup bir eğlence niteliğinde buluşturmak, kaynaştırmak. O amaçla işte öyle aklımıza geldi. 2 yıl ikincisini düzenledik. Bu yıl 25 Ocak'ta üçüncüsünü düzenleyecektik. Bu pandemi dolayısıyla gerçekleştiremiyoruz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sizler de gençler bizim de katkımız olsun dediniz. Eğitim verecektiniz. İlk yardım eğitimi, dağcılık eğitimi. Öyle bir yani benim amacım köyde gençlerle buluşturmak.
Yani aslında gençleri bir araya toplayıp birbirini tanımayan gençleri de aslında aynı köyden olup belki de akraba olup da birbirini tanımayan gençleri çok uzak kalmışlar oluyor.
Evet. Birbirini tanıyorlar ama sosyal medyanın hem avantajı hem de dezavantajı var. Yani Çoğu gençleri evine bağlı koydu. Yani dışarı çıkmıyorlar, işte yolda yürüyüş yapıyor, yani çok az.
Çok da dışarı çıkmaz hale geldiler.
O sebeple bu toplantıların düzenliyoruz Akil Bey.
Aslında sen içindeki o gerçi senin yaşın da çok da genç aslında bana göre. Oradaki gençler kadar gençsin. Sen ki bu kadar gençlerin içinde olmayı çok seviyorsun ve gençler için bir şey yapıyorsun aslında sen.
Teşekkür ederim Akil Bey.
Yani
Biz de gençler için güzel bir şeyler yaparsak ne mutlu bize.
peki bunu destekleyenler herhalde bildiğim kadarıyla Muhtar Bey, Erdinç CANKAN ve Seyitören Dayanışma Derneği yöneticisi Erdal Sırbudak.
Gençler bizim geleceğimiz.
Değil mi?
Evet.
Bu desteklerini esirgemiyorlar herhalde onlar da sizin için. Bu konuda, bu toplantıyla ilgili.
Evet, ilk zamanlar biz tek yola çıktık ama daha sonra bizim Seyitören Köy Dernek Yönetimi, Seyitören Köy Muhtarı bunun güzel bir şey olduğunu görerek biz de elimizden gelen her şeyi, katkıyı sizlere sunacağız. Bu toplantıların devamını diliyoruz dediler.
Çok güzel. Yani burada bir köyün içinde bir dayanışma aslında var, değil mi?
Evet. Dayanışma var, evet. Yani gençler de Akil Bey bunu bekliyorlardı, bu toplantıyı. Ama işte bildiğiniz gibi bu pandemiden dolayı.
Benim şahsi fikrim bence gençler hiç üzülmesin. Çünkü arkalarında dağ gibi Karip abileri var.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Garip abi arkalarında ve onlar için elinden geleni yapıyor. Ben samimi bir dille söyleyebilirim. Aynı zamanda çalışma arkadaşıyız da bulunduğumuz bölgede. Ve Garip abinin sizlerden bahsederken isminizi söylemesi bile köyümdeki gençler dediğinde gözlerin içi parlıyor. Ve içindeki o sevinci bize yansıtmak için elinden geleni yapıyor zaten. Geçen yıl yanımıza geldiğinde böyle bir projemiz var, bunu yapalım dediğinde zaten o içindeki istek ve sevgiden ötürü zaten biz de onun arkasından kapılıp gitmiştik. Yine dediğim gibi maalesef pandemiden ötürü iptal etmek zorunda kaldık.
Evet.
Ama inşallah ilerleyen süreçlerde yaparız bunu.
Yapacağız inşallah.
Değil mi?
İnşallah. Tabii bunun devamını yapacağız.
Yani olursa ben müsait olursam Adana'dan kalkar gelirim senin için.
Teşekkür ederim Akil Hocam. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Bu kadar işte.
Elif, senin söyleyeceğin bir şeyler var mı? Yani gençler için sence nasıl spor branşlarına yönelsinler, neler yapsınlar?
Yani ilgi alanları neyse onun peşinden gitmeleri aslında çok daha keyifli olur. Güzel olur.
Sen bildiğim kadarıyla bir de bisiklet bilen bir arkadaşımızdın herhalde.
<laughs> Evet, bisiklet benim hobim, hatta tutkum denebilecek seviyede olması için uğraşıyorum.
Elif sağ olasın. Bizi aydınlattığın için bu konuda. Şimdi Garip abi, peki bu işte resimdir, gençler için yaptığın bu güzel toplantıyla ilgili bir proje. Peki bunun dışında başka bir düşüncen, daha ne yapabilirim dediğin şeyler var mı?
Ne bileyim işte projeler, farklı.
Daha çok projeler var Akil Bey de.
Biraz bahseder misin bize onlardan?
Valla gençler için, çocuklar için ilk önce uçurtma festivali düzenlemeyi düşünüyorduk. Efendim bisiklet turu, bisiklet olmayan çocuklara bisiklet sağlanmasını istiyoruz. Türkiye genelinde tarihi ya da Çanakkale, işte efendim Ankara gibi yerlere tur düzenleyip çocukları gezdirmek istiyorum. Bir de köy müzesi kurmak köyde. Ben eski bir okul var kullanılmayan atıl durumda.
Müze değil mi abi? Doğru anladım. Bir müze kurmak istiyorsun.
Müze, köy müzesi.
Hı hı.
O eski okul binasını köy müzesine dönüştürmek. Köyde eskiden tarım neyle yapılıyordu? Efendim giydiğimiz kıyafet, işte yediğimiz içtiğimiz kap kacak orada sergileyip orada işte fotoğraf sergisi, işte kullandığımız araç gereç, kahane arabaları, o gibi şeyleri küçük köy müzesi gibi projelerimiz de var.
Aslında güzel projelerin var.
Hakim.
Yani bana kalırsa benim şahsi fikrim, hatta burada da imkanımız varken seslenmek istiyorum. Sayın Ardahan Valimize
Damal Belediye.
ve Damal Belediye Başkanımıza seslenip bu projeler için aslında destek olmalarını çok çok istiyorum. Çünkü burada yapılmak istenen bir şey var. Hani gençlere ulaşmak gibi bir gaye var. Bu konuda seni çok kutluyorum abi. Çünkü bildiğim kadarıyla ne o şeyde köyde yaptığın bir gençlik toplantısında veyahut da o yaptığın seminerlerde çocuklardan herhangi bir ücret de talep etmiyorsun sen.
Evet.
Sen o çocuklar için elinden geleni yapmış oluyorsun sen aslında.
Kesinlikle yok. Hayır.
Şunu söylemek istiyorum tekrardan. Tüm yetkililer aslında hani Ardahan içerisinde, çevresinde, hadi gelin hep beraber bunu yapalım dediğiniz kişi Garip abi. Yani Garip abi çocuklar için elinden geleni yapar. Ben buna eminim.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ve aynı zamanda gençlere de şunu söylemek istiyorum. Sizler bizlerin geleceğisiniz. Bizler de sizler için elimizden geleni yapıyoruz. Ama iş sizde bitiyor çocuklar. Sizler bizi ileriye götürecek yegane varlıklarsınız. O yüzden iyi çalışıp ailenize, vatanınıza değerli birer bireyler olarak katılmanız gerekiyor. Bu tarz sizin için yapılan ciddi emekleri boşa çıkarmayın. Garip abi üzmeyin. Garip abi üzerseniz o da yani bırakıp gitmez ama sizin için de elinden geleni yapıyor.
Yok. Teşekkür ederim. Akil Bey. Yok. Yani biz de nacizane gençler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hani Bu tür toplantılar, yayla şenlikleri falan düşünüyoruz Akil Bey.
Sen çok
Dernek yönetimiyle, muhtarla bu sene pandemi dolayısıyla bu toplantıyı gerçekleştiremiyoruz ama yazın bu pandemi gevşetilirse, düğünler falan olursa biz de yaylada bir yayla şenliği düzenleyip gurbetçilerin, köylülerin, civar köylerin, Damal'ın orada buluşmasını sağlayacağız.
aslında toplu bir bunu başarırsınız abi, ben inanıyorum buna yürekten. Hani böyle bir şey yaparsınız da davet etmezseniz zaten küserim sana.
Bakalım.
Ben de gelmek isterim.
Yani Akil Bey bir de benim de bu tür toplantılar düzenliyoruz işte dernek olarak, muhtarlık, ama katılım da olması şart değil mi? Yani katılım, yani
Ya tabii çocuklar, hatta velilere de seslenelim burada. Hem çocuklarınızı bu tarz aktivitelere destekleyin.
biz
Hem de siz de onlarla beraber gidin aslında. Yani
aynen gençler, toplantının amacı gençlik toplantısı ama yani tüm köylü de katılabiliyor zaten, katılabiliyor.
katılabiliyor değil mi yani? Bir yaş sınırı yok o konuyla ilgili.
Yok, yaş sınırı yok ama gençlik toplantısı ağırlık gençlik olur ama herkes gelip konuşur, şiir okuyan olur, işte türkü söyleyen olur, saz çalan olur.
Katılabilir.
Yani kültürel bir toplantı aslında.
Aslında dışı yaşlı içi genç olsa bile kabulümüz değil mi abi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Tamamdır o zaman.
Evet.
Var mı söylemek istediğin başka bir şeyler çocuklara?
Valla ben sizlere teşekkür ederim. Sizler de beni kırmayıp eğitimler verecektiniz ama olmadı. Size Elif Hanım'a teşekkür ediyorum.
Estağfurullah abi.
Buradan gençleri selamlıyorum. En kısa zamanda buluşmak üzere.
İnşallah abi.
Sağlıcakla kalsınlar.
Vallahi ben de sana çok teşekkür ediyorum bu tarz işlerle uğraştığın ve gönlünü bu tarz şeylere verdiğin için, gençler için verdiğin için.
Sağ olun.
Ve buradan gençlere de ben de son kez bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Arkadaşlar, her şey sizin için, her şey sizin sağlığınız için. Lütfen hem pandemi sürecinde dikkat edelim, sağlığımıza dikkat edelim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum, çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Umarım gelecek yıl görüşmek üzere. Çok dikkat edin kendinize.
Efendim bir de gençlik, hep gençliğe vurgu yaptık da bizim Akil Bey, yaşlılar için de bir projemiz var. Bizim bir yaşlılara dokunmak diye bir çalışmamız var. Video çekip. Yani bu dünya fani, hepimiz gideceğiz yaşlı. Onları ölümsüzleştirmek adına ben bir video çekiyorum. Yaşanmışları.
Video çekimi mi, fotoğraf çekimi mi?
Video çekim ayrıca.
Video çekimi.
Onu da o yaşlılarımızı işte ölümsüzleştirmek adına sohbetler ediyoruz, konuşuyoruz.
Gençler veda edemiyoruz ha.
Evet.
Garip abinin projeleri bitmiyor.
<laughs>
Evet abi, başka yaşlar için sadece mi bu projen var? Başka projen yok mu?
Fotoğrafları var. Hemen hemen köyümüzün %90'ının fotoğrafı var elimde, mevcut arşivler.
Aa.
Kim bana başvursa işte annemin, babamın, gençliğimin fotoğrafı var mı verebilirim. Şimdi de bu video işte video çalışmamız var. Onlara işte hayatında yaşanmış hikayeleri anlatıyor bize. Onları da bir Böyle bir nevi, evet, onun gibi işte
Aslında her biri tek tek birer kitap aslında. Yani birer kitap aslında bize çok şey öğretmiş geçmişimizin büyükleri.
öyle de bir çalışmamız var Akil Bey. Durum böyle.
Sen gençleri de yaşı büyük büyüklerimiz, nenelerimiz, dedelerimiz de düşünüp her iki taraf için güzel projeler yapan bir adamsın. Gönlü güzel, içi güzel bir insansın. Sana herkes için, herkesin adına senin için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben de gençlere
Bunu yapmaya devam et abi. İçindeki o sevgiyi öldürmezsen zaten sen bu işi götürürsün sonuna kadar. Ki buna da inanıyorum, sen gençler için ve yaşlılarımız için de aynı değeri verip hepsi için bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
valla açıkçası köyümü, köylülerimi, gençleri çok seviyorum. Yani ben bu 40 yaşından sonra gençlere ne yapabilirim? Köylülerime nasıl güzel aktiviteler yaparım diye hep onun planlarını, hep o rüyayla yatıp kalkıyorum.
Bence başarmışsın da abi zaten. Bunu başarmışsın yani.
Böyle yani. Bakalım yani Akil Bey.
Var mı son kez bir şey söylemek istediğin bir şey?
Son kez teşekkür ediyorum. Buradan herkesi, köylülerimi, bizi izleyen herkesi selamlıyorum.
Gençler, size son kez veda ediyorum. Çok dikkat edin kendinize. Aman ha, hasta olmak yok. Küçüklerimi yanaklarından öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize gençler. Hepiniz sağlıcakla kalın. Annelerinizi babalarınızı üzmek yok. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.
Kendinize iyi bakın. Spor ve sağlıkla kalın.